Van'daki çadır sırasını aratmayan bu görüntüler Samsun'dan. Eğitim yardımı almak için sıraya girdi insanlar. otuz beş liralık bu yardımı almak hiç kolay olmadı. Vatandaş parasını almak için bir kamu bankasının Samsun şubesine akın etti. Ancak şubede bu iş için görevli sadece bir personel bulunuyordu.
Bu kadar halkın sıkıntısı var. Bu sıkıntıya hükümetin bir çözüm bulması gerekiyor. Bu insanları buraya kadar yığıp da bu kadar insanları burada bekletmenin bir anlamı yok.
Kuyruk uzadıkça uzadı. Gerginlik de arttıkça arttı.
Hükümete yalvarıyorum. Çocuğa verecekse bir yardımı okulda versin. Biz bayanları buraya adamların içine dikmekle otuz beş milyon para için burada rezillik çekmeye gerek var mı? Zaten bunu devlet alacak çocuğumdan. İki tane kitap verecek, getir altmış milyon diyecek. Bu kadar milletin içinde bayanları dikiyor adamların içine. Rezillik yapıyor yani.
Saatlerce bekleyen vatandaş iyice bezdi. İçeri girenler arasında izdiham yaşandı. Bazı vatandaşlar fenalaşarak hastaneye kaldırıldı.
Yoksuzluktan milleti kırdılar burada. Bu kadar yani saçmalık olmaz. Beş kuruş verecekler, on kuruş çıkartıyorlar milletten.